Babaya. Annem gel, gel. Gürbüz'ü almaya geldik de Gürbüz çıkmıyor. Gel bakalım buradan. Gel babaya, gel. Tuvaletini alacağım ben seni. Uy uy uy. Bak önce tuvaletini çıkarıyorum Gürbüz Bey. Gürbüz Hanım'dı pardon. Gel Gürbüz'üm. Gel babaya. Gel lan gel. Eşeğin oğlu gel gel gel. Aferin. Evet, Gürbüz ameliyattan çıktı. Hadi evimize. Hadi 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 bir. Aferin, çık bakalım. Çok güzel. Hadi Gürbüz'üm. Karabela birkaç gün burada kalacak ama. Çünkü Karabela sokakta olduğu için hemen ameliyattan sonra taburcu olamaz. Bu üçüncü kattan düşen çocuğumuzdu. Bunu aslında bugün bir tane kız bizden alacaktı, sahiplenecekti. Sabah mesaj atmış, dedem gelmiş falan filan. Bir iki gün daha buna şans tanımak istiyorum. Belki bir yuva bulabilirim. Yuva olmak isterseniz üçüncü kata düşen çocuğa lütfen şuna bir yuva olalım ya. Şimdi veteriner hekimine de söyleyeceğim, o da bir paylaşsın da belki çıkar biri. Hadi sen birkaç gün daha burada kal. Son çare, eğer sana yuva bulamazsak seni aldığım yere bırakacağım. Tamam, öpeyim bir tane. Aferin. Hadi geç içeri. Tamam geç. Ya Karabela, sen buradan kaçıyormuşsun öyle diyorlar. Karabela, baba geldi seni görmeye, geçmiş olsun oğlum. Sen yoksun, bir sürü kedi geliyor dükkanın önüne. Tamam karışım, sen birkaç gün burada kal tamam. Çünkü ameliyat olmuşsun. Karabela sokakta olduğu için onu şimdi taburcu edemiyorum. Birkaç gün burada kalması gerekiyor. Değil mi karışım? Var mı mamiğin? Var mı? Dur bakayım bir mamiğin var mı? Varmış. Tamam. Tamam Karabela, sen burada birkaç gün istirahat edeceksin. Tamam bebeğim? Bu yüzü yara olan çocuğumuz. Dün iki tane ameliyat yaptık. Ve üçüncü kata düşen çocuğumuz bir de bu. Üçüncü kata düşen çocuğumuza dediğim gibi normalde bir yuva bulmuştum ama kız biraz şey yaptı. Dur, dur bebeğim dur. Evet, bu hare kendini sevdirmenin derdinde. Çocuğumuzun bakın bir dakika bir ağzını göstereyim. Ağzı bu şekilde. Yani yarası küçülmüş. Tabii daha uzun sürecek tedavisi de. Ama işte düzelebildiği kadar düzelecek arkadaşlar. Yani şöyle. Hepinize teşekkür ediyorum. Destek olmak isteyenler, destek olanlar. Yine veterinerin IBAN'ını atacağım ben. Videonun altına paylaşacağım. Umarım takipçilerden destek olan çıkar. Dur bakalım. Bir dakika bir bakayım ama bir bakayım. Bir tam olarak bir yüzü ağzına bakmadım ben senin. Bakayım bir. Tam daha güzelsin, daha iyisin. Yıkanmamış çünkü durmadı değil mi Alaşlı? Ha, bugün tek kişi çalıştığı için yıkanmamış. Artık yarın ya da pazartesi deneyecekler yıkamayı. Ona göre bakacağız duruma. Hadi şimdi sen buraya geç bakayım. Tamam eve geç. Hadi, hadi geç yuvana. Biliyorum burada çok sıkıldın ama yapacağım hiçbir şey yok. Maskot. Hadi, hadi benim güzel çocuğum. Kapatıyorum kapıyı. Aferin.
Kapatalım. Çok sıkıldım biliyorum ama birkaç gün sonra çıkacaksın, tamam? Ya sokağa gideceksin ya da sana bir yuva bulacağım. Bakacağım, bütün şansı deniyorum. Aferin. Aferin. Oraya bırakırsam bir daha üçüncü kattan düşmemen için dua edeceğim. Başka bir şey yapamam.